Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tombik bir arı örüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle sökeyim bunu, ben Instagram için çekerken ördüm. Şimdi başlayalım. Neler kullandım arkadaşlar, hemen onu söyleyeyim. Sarı ip Alize Cotton Gold'un, kesinlikle reklam değil, her zaman söylediğim gibi. 216'sını kullandım arkadaşlar. Yine Alize Cotton Gold'un siyahını kullandım, yine siyah renginde de. Beyazında da yine Alize Cotton Gold'un beyazını kullandım arkadaşlar. Gözüm 8 milim arkadaşlar. Başka da bir şeysi yok. Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk gibi bir şey oldu. Çok yemekten göbüşü şişmiş bir arı arkadaşlar. Balları çok yemiş. Şimdi başlayalım isterseniz. Önce kafasını yapmayla başlayalım. Hemen anlatıyorum. Arada sesler olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki 15 tatil. Bizim mini kurabiye de evde. Şimdi başlayalım arkadaşlar kafasını. Sarı ipimle başlıyorum. Bu arada tığımı söylemeyi unuttum arkadaşlar. 2 milimde tığım arkadaşlar. <clears throat> Bir sihirli halkamın için arkadaşlar 6 tane sık iğne yapıyorum. Çektim. İkinci sıraya geçtim arkadaşlar. İkinci sırada hepsine çift batıyorum ve 12 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. 11 ve 12 arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıraya geçtim ve üçüncü sırada bir tek bir çift yapıyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 18 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Bir tek bir çift yapıyorum. Sıra sonunda 18 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sıramızda bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. İki tane tek yapıyorum.
Bir çift yapıyorum. Yani 2 tek bir çift işlemini 5 kere tekrar edeceğim arkadaşlar. Sıra sonunda kalan bir tane teki de tek öreceğim arkadaşlar. Sıra sonunda 24 tane sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Bu arada ben çapraz sık iğne örüyorum. Siz de örmek isterseniz çapraz sık iğne ile ilgili videom var aşağıda. Ona elinize alıştırın arkadaşlar. Daha güzel duruyor oyuncaklar. 5. sıraya geçtim arkadaşlar. 5. sıramda 3 tek, 3 tek, bir çift yapıyorum. 3 tek, bir çift. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 30 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. 3 tek, bir çift işlemini 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 30 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle 5. sıramızda bitti. Sıra geldi 6. sıramızda. 6. sıramızda 4 tek, 3, 4, 4 tek, bir çift işlemi yapıyorum. 4 tek bir çift işlemi yapıyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 36 sık iğne elde etmiş olacağım arkadaşlar.
Tabii, hey, yavaş ol. Çok acıyor.
Şimdi arkadaşlar 7. sırama geçtim ve 7. sırada 5 tek bir çift işlemi yapıyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. <clears throat> Sıra sonunda 42 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. 5 tek bir çift işlemi yapıyorum. Sıra sonunda 42 sık iğne yapıyorum arkadaşlar.
Seni hiçbir
Şimdi arkadaşlar 8. sıraya geçtim ve 8. sırayı artırma eksiltme yapmadan hepsine tek batıyorum ve 42 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. 8. sırada hepsine tek batıyorum. 42 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 9. sıraya geldim ve 9. sırada 3 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, bir tane çift yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek yaptım. Bir çift yapıyorum. Bu işlemi 5 kere tekrar ediyorum arkadaşlar. 6 tek, bir çift işlemini 5 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda kalan 3 tane teki de tek örüyorum arkadaşlar. 6 tane teki, 6 tek, bir çift işlemini 5 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda kalan 3 tane sık iğneyi tek örüyorum ve 48 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. 1, bakın 2 ve 3. Sıra sonundaki 3 teki de 3 yaptım ve 48 sık iğne elde ettim. 9. sıramda bitmiş oldu arkadaşlar. 10. sıra ve 15. sıra dahil, yani 6 sıra boyunca 48 sık iğne yapıyorum. Arttırma, eksiltme yapmayacağım. 6 sıra boyunca 48 sık iğne yapacağım arkadaşlar. Yani hepsine tek batacağım arkadaşlar. 6 sırayı yapalım ve buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle 6 sıramı yaptım ve geldim. Hatta gözümün tekini de taktım. Nereye taktım arkadaşlar? 11. ve 12. sıra arasına taktım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek bırakıyorum. 6.ya takıyorum arkadaşlar ara boşluğunu. Gözlerimizi de takıyoruz arkadaşlar.
Ben arkalarını yakıyorum genelde açılmasın diye. Normalde açılmıyor arkadaşlar ama ne olur ne olmaz çocuklar belki ağzını alır, zorlar, bir şey yapar diye mutlaka yakıyorum arkadaşlar. Normalde aslında hiçbir şey de olmuyor yakmasanız da. Yakmasanız da olmuyor ama belki çocuk ağzına böyle ısırmaya çalışır, bir şey yapar. O yüzden yine biz sağlam yapalım işimizi. Şimdi arkadaşlar 16. sıraya geçtim ve 16. sırada 6 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek yaptım arkadaşlar. Bir tane eksilt yapıyorum. 6 tek, 4, 5, 6. 6 tek yapıyorum arkadaşlar. Bir tane eksilt yapıyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 42 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. 6 tek, 1 eksilt. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyoruz. Sıra sonunda 42 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17. sırama geçtim ve 17. sıramda 5 tek, 5 tek, 1 eksilt, 6 kere bu işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda 36 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. 5 tek, 1 eksilt işlemi yapıyorum. Sıra sonunda 36 sık iğne elde ediyorum. Artık eksiltiyoruz arkadaşlar. Kapatacağız. Bunu da yakınca <laughs> dışarıda yakıyorum ben genelde ama video çekerken içeride çekiyorum. Hep uçuyor. Sizde de uçardır büyük ihtimalle. Uçuyor mu sizde de arkadaşlar? 18. sıraya geçtik arkadaşlar. 18. sıramızda 4 tek 1 eksilt işlemi yapıyorum. 6 kere tekrar ediyorum bu işlemi. Sıra sonunda 30 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar.
4 tek, 1, 2, 3, 4. Bir tane eksiltiyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 30 sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz içini dolduralım. Bakın bunların içine şıngırak koyup arkadaşlar şöyle sallayabilirsiniz İsterseniz. Ben şıngıraksız yapıyorum genelde ama siz isterseniz şıngırak koyun, şöyle sallayabilirsiniz. İster kafasına koyun, ister göbüşüne vik vik koyun mesela, vik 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 öter arkadaşlar. Bunlar fikir arkadaşlar. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ben 19. sıraya geçtim ve 19. sırada 3 tek bir eksilt yapıyorum. 6 kere bu işlemi tekrar ediyorum. Sıra sonunda 24 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. 3 tek, 1, 2, 3, bir tane eksiltiyorum. 6 kere tekrar ediyorum bu işlemi. Sıra sonunda 24 sık iğne elde edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncu sıramıza geçtik. 20. sıraya 2 tek bir eksilt işlemi yapıyorum. Bu işlemi 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 18 sık iğnem kalacak arkadaşlar. 2 tek bir eksilt işlemini 6 kere tekrar ediyorum. Sıra sonunda 18 sık iğnem kalacak arkadaşlar. Ve kafamız bu şekilde bitecek. Kafamızı CC yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın kafamız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi antenine geçeceğiz. Ben bir tane antenimi örmüştüm ve diktim arkadaşlar şu şekilde. Şimdi antenimiz için siyah ipimizi alıyoruz elimize ve sihirli halkamın içine 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Çekiyorum. İkinci sıramda Hepsine çift batıyorum ve 10 sık iğne elde ediyorum arkadaşlar.
Ben hiç karamıyorum.
Üçüncü ve dördüncü sıra, yani 2 sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan 10 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2 sıra boyunca 10 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 arkadaşlar. Birinci sırayı bitirdim ve dördüncü sıraya geçtim. 1, 2, 3, 2 sıramı yaptım. Yani 3 ile 4'ümü yaptım. Şimdi 5. sıraya geçtim arkadaşlar. 5. sıramda geçmeden içine birazcık yün dolduruyorum. Şöyle minnacık doldurun arkadaşlar içine yünü. Şurası biraz tombul dolması için anteninin. Şu şekilde doldurduk arkadaşlar. Şimdi 5. sıraya geçtim ve 5. sırada hepsini kesiyorum arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4 olmadı. Şöyle dördüncüyü de kestim ve 5. arkadaşlar. Şimdi 6. sıra, 6 ve 9. sıra, 9. sıra dahil, yani 4 sıra boyunca 5x yapacağız. Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. 4 sıra boyunca 5 sık iğne yapacağız arkadaşlar. 6 ve 9. sıra dahil. Ve bitirdik arkadaşlar. Sık CC yapalım şuraya. İpimizi keselim.
Ve bitti arkadaşlar. Bakın. Antenimiz bu şekilde iki tane yapıyoruz. Şimdi ipimizi takalım ve dikelim arkadaşlar. Nereye dikiyoruz arkadaşlar? Hemen bakın söylüyorum. Kafa noktamızı alıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. 1, 2, 3 ve 4. yere dikiyorum arkadaşlar. Yine bu sıradan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şurası arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hizalayalım aynı mı diye. Hizasına bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet şurası. Şuraya dikeceğim arkadaşlar. Şöyle. Aşağıdan da arkadaşlar bir sıra sadece iniyorum şuraya. Bir sıra iniyorum sadece. Bir sıraya dikiyorum bunu arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Şöyle bir sıra aşağıya indim hemen. Şu altını da dikeceğim. Instagram'dan toka paylaştım arkadaşlar. Gördünüz mü? Görenler gördük yazabilirler mi? Beğendiyseniz, anlamadıysanız oradan da yazabilirsiniz arkadaşlar, neresinde ne var diye. İsterseniz buradan da video çekebiliriz arkadaşlar onun için. Görenler gördüm yazsın yalnız. Bakın kulağımız hazır arkadaşlar. Şöyle kulağımı biraz şey yapayım. Kulaklar hazır. Antenler. Didit. Şimdi dikelim arkadaşlar antenlerimizi. Tombul bir arı bu arkadaşlar. Bu tembel bir arı. Çalışkan bir arı değil arkadaşlar. Bu kendine çalışmış. Ve bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Bakın. Şimdi kaşlarıyla ağzını işleyeceğim arkadaşlar. Gözlerini nasıl işliyorum hemen onu göstereceğim size şimdi. Hemen ipimi, beyaz ipimi takıyorum. Az miktar kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şu aşağıdan giriyorum bakın. Gözün bittiği nokta var ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Bakın şimdi buradan çıkacağım. Bu tarafa öyle geleceğim. Arkasını yakıyoruz ya arkadaşlar. Girmesi orası zor oluyor. Bakın. Bu tarafa geldim. Daha sonra gözünü şuradan şöyle yapıyorum. Yine öbür göz bitişime geçiyorum. Alttan bu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Yine buradan buraya geçip ve bitiriyorum arkadaşlar.
Bakın. Göz işlememiz tamam arkadaşlar. Burayı bağlıyoruz. Aşağıdan bağlıyorum ben arkadaşlar her zaman. Sıkı bir düğüm atıyorum. Şimdi göz kaşıyla ağzını yapalım arkadaşlar. Kaşıyla ağzını yapalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Hemen bir üst sıraya bakın. Hemen gözümüzün bittiği yer burası. Hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Kaç sıra? 1, 2, 3. Şu bitişten 3 sırayı sayacağım arkadaşlar. Bakın. Şu bitişten sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Hemen çıkıyorum şuraya. Çıktım arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Şurası. Tekrar bunu buradan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Geçtim. Tekrar 1, 2, 3, 4 saydım. Şimdi ağız kısmını işleyeceğiz. Ağız kısmı nerede arkadaşlar? 1, ikinci aşağıda. Gördünüz mü? Hemen şöyle yaklaştırayım. Göz bitim noktasının hemen altı. Göz bitimim 1, 2. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen onu ayarlayalım. Göz bitimimiz burası. Ağzımızı şuraya yapacağız arkadaşlar. Onu da şu şekil yapacağım arkadaşlar. Bakın. Şurayı baz alın. Şöyle tutun. Şu 2, 1, 2 ortada kalacak. 2 tane ilmeğimiz. Şimdi şuraya batıyorum arkadaşlar. Şunu ortalıyoruz şimdi. 1, 2. Ortayı bulalım. Şurası bakın şimdi. Yamuk olmamasına dikkat edin. Bakın yanına hemen 2 tane atladım. Yanına battım arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Tam çekmiyorum ama bakın. Tam çekmedim. Biraz daha çekip şöyle bunu ortadan geçirdim arkadaşlar. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum ve aşağıya çekiyorum. Ve bu şekilde ağzımız hazır arkadaşlar. Kafamız bitti arkadaşlar. Gövdemizi de part 2 ile örelim. Bacakları, kolları, kanadını da part 2 ile örelim, birleştirelim arkadaşlar. Tombul arımızı beğendiyseniz beğenme tuşlarına basın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bol bol örün, beni de etiketleyin arkadaşlar. Sayfamda sizlere paylaşayım. Görüşmek üzere bir başka videoda tombul arımızın tatlış suratıyla bay bay diyorum size. Sevgiyle kalın.